Alef bir polisiye, tabiri caizse biri batıyı biri doğuyu sembolize eden iki polisin mistik tonlu bir cinayet serisini çözmeye çalışması süreci. Konusu çok ilginç. Benim merak ettiğim, bildiğim, yıllar öncesinden de okuduğum ama İslam tarihinde çok bilinmeyen, kenarda köşede kalmış, sapkın addedilmiş tarikatlarla ilgili bir konusu var. Bu açıdan bir kere ilginç hikaye. Ama onun dışında bu hikayede cezbeden karakterler, hem ana karakterlerimizin derinlikli çizilmiş olması, hem yan karakterlerin çok renkli çizilmiş olması, bir sürü açıdan son derece yerli olması, yerli bir tat taşıması, mizahi tonu, bütün karanlığına rağmen, hikayenin karanlığına rağmen hafif hafif kendini hissettiren mizahi tonu. Bütün bunlar benim için bu hikayenin en cazip tarafları.
Sigaram var mı?
Bu dizinin benim için en önemli yanlarından bir tanesi, ilk kez kendim yazmadığım bir iş çektim. Yani sadece bir işi yönetmeyi uzun süredir tasarlıyordum ama bunun için senaryonun içime çok sinmesi gerekiyordu. Dolayısıyla biz Emre ile aslında çok uzun süre önce çalışmaya başladık. Yani galiba Emre birinci ya da ikinci epizodu bitirdiği zaman ben sürece dahil oldum ki bu çekimlerden bir sene öncesine denk düşüyor. Emre her bölümü yazdıktan sonra biz oturduk, konuştuk, tartıştık. Ancak böyle projeyi sindirebilirdim, kendime mal edebilirdim. Kendi fikirlerimi söyleyerek, Emre ile fikir alışverişinde bulunarak. Sonuç olarak da bu uzun süreçte gerçekten en sonunda senaryoya kendimi son derece yakın hissettim. Senaryo dediğim gibi kendime mal edebileceğimi düşündüm. Kendi senaryom gibi yaklaşabileceğimi düşündüm.
Öyle kısa pantolonla bana artistlik yapma. Yoksa...
Tabii iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla tabii özenli olmaya çalışıyoruz. Oyuncularımızın da kendi getirdiği zaten bir özenleri var. Hepsi çok profesyonel. Gerçekten her detayı mesela soruyor Kenan. Kafasına takılan her şeyi soruyor. Ve çok disiplinliler. Her sahneye çok hazır geliyorlar. Yani o kadar zor sahneler o kadar hızlı ve tıkır tıkır geçti ki gerçekten inanamadım. Ahmet Mümtaz Taylan olsun, Kenan olsun, Melisa olsun, diğer bütün konuk oyuncularımız, bizi kırmayıp gelen konuk oyuncularımız, çok iyi konuk oyuncularımız var. Seyirciler görecek. Sağ olsunlar hiçbiri beni kırmadı geldi. Hepsinin performansından çok memnunum. Oyuncularımız konusunda içim gayet rahat.